Mecbur açacaksın şeyi. Camları. Yani. Ne diyeyim? Biz şey yapalım kız. Esra'ya taşınalım hep.
Almanya'da bana müstakil ev bulun, Almanya'ya geleceğim.
Ay çok mantıklı ha. Aynen. Biri yazmış lağım turu. Kız lağım turu tuvalete gir evindeki mis gibi.
Kızlar ben bir evlilik hayatı sürdüremem Pınar. Ben hiçbir erkek için yayınlarımdan vazgeçmem. Hiçbir erkek de beni böyle sürekli yayında kabul etmez.
Hı. Aynen öyle. Bir saat iki saat açsan o da seni kesmez.
Beni kesmez bir iki saat.
Bu şey ya aşkım, bu alışkanlık yani. Çok zor. Yani sana milyar para da verse.
Ben bir erkek için hayatımı değiştirmek istemiyorum. Değiştiremem.
Üf, yok ya. Bir erkek için hayat mayat değiştirilmez arkadaşlar. Asla yani, asla değiştirilmez. Ben bir ay değiştirdim de ne oldu? Değdi mi? Asla. Asla. Kimse için yayından vazgeçmeye gerek yok. Bildiğinizi yapın. Zaten herkes bildiğini yapıyor. E ben yayını kapatıyorsun. Ben yani adam sana diyor ki şunu yapma, kendi devam ediyor ama yaptıklarına. E sen niye değil mi onun için kapatacaksın yayınını? Yani.
Evet, tatlı seç.
Ne seçeyim?
Tatlı. Telefonu bize ver.
Hayır.
Kız ne tatlısı ya.
Ver getire bakacağım tekrar bırak.
Siz telefonu şarja takmıyorsunuz ki.
Şarjı dolmuştu, o yüzden çıkardım dün.
Anne alaka bitti şarj bir kere.
Yani.
Aynen şarjım az.
Ne diyeyim ya ama. Demişler Pınar kendi adına konuş.
Yemin ederim şu an Pınar'ınki Pınar'a yazsın uçarak gene.
Kız öyle değil mi? Kız.
Sen yayını değil ya.
Hay.
Tamam tamam. Tamam.
Şey.
Pınar asla onu kabul etmez. Tamam.
Şey. Profiterol demişler. Bir dakika.
Hira getir telefonu. E...
Hayır ya şarja takacağım.
Dur şuraya yazayım.
Hı. Sen telefonu getir var işte.
Kaldırdım ve o telefonu sattık yemin ederim. Bunda yok. Vallahi yok.
Ay valla ben vermiyorum.
Kız. Hmm, tamam. Tamam Pınar'cığım aşkım. Nasıl istersen hayatım.
Ne? Hira ne istiyorsun aşkım?
Kız Çiğdem abla sağ ol aşkım.
Tamam bana da söyle, ben yarın yerim.
Ay Çiğdem abla teşekkür ederim aşkım. Ben kendime şey söyleyeyim. Pınar'a tatlı söyleyeyim.
Bana iki tane söylüyor mu?
Kendim yapacaktım kafam gitti ya.
Pınar bacı bundan istiyor.
Ben ceviz söyleyecektim. Onu seviyor musun Pınar?
Evet bundan seviyor.
Ben dedim farklı iki tane, üç tane.
Geçmiş siparişlerime girsene o geçmiş siparişleri.
Burası işte o yer.
İki üç tane söyleyin birlikte yeriz.
Oraya mı girdin?
Evet.
Ver bakayım.
Anne bana iki tane söylemiyor mu cimri?
Hira ver yarın sana söyleriz evet sen ister dedi.
Ee, inandım inandım cimri.
Kız bunlar benim adımı çıkarmış Cimriye.
Yarın A V M'ye gitmiyor muyuz?
Hem yarın size A V M'ye gitip size yılbaşı hediyesi alacağım.
Tamam.
Sen ne yap diye.
Niye benim şarjımı alıyor? Tamam hadi bak ver telefonu ya.
Kim ya?
Bakayım. Ya kapat onları Elif.
Tamam kapadım. Kapattım aşkım. Bunlar ne içiyor acaba? Çok merak ediyorum. Evet ben sabaha kadar içiyorum. Bunları kafayı yakalayamıyorum.
Ben sütlü tatlı yemem.
Ben sabaha kadar içsem bunların kafayı yakalayamıyorum ya. Bunlar ne içiyorlar? Bana da yollasınlar ya. Gerçekten. Vallahi billahi çok kıskanıyorum bu bazı video çekip atanları kafasını ya. Yani bana sponsor olsunlar, bana da yollasınlar. Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Tamam Hira sen git ben bakacağım.
Tamam ben de tatlı istiyorum.
Hira git yat dedim, okul var yarın. Git yat.
Cimri.
O bir saate gelmez ki.
Zaten anca bir saate gelir.
Onu demiyorum, bana söyleyin yarın yiyeceğim diyor.
Tamam yarın isteriz.
Hiç inanmadım cimri. Bak şarja tak sonra.
Kız söyleme, boş ver ya.
Ceviz olsaydı şey yapardım ya. Şıllık tatlısı yapardım benle Pınar'a. Pınar şıllık tatlısı severdi.
O,
Ce- ceviz olsaydı.
o nasıl kız, hiç yemedim.
Aşkım krep hamuru hazırlıyorsun, şerbet hazırlıyorsun.
Ee?
İçine ceviz koyuyorsun, çok güzel oluyor.
Allah Allah.
Böyle krep hamurunun içine ceviz.
Hiç yemedim aşkım, bilmiyorum. Ama yaparsan yani elin lezzetli, güzel olabilir.
Un helvası yemez Pınar ya.
Yani güzel olabilir.
Ceviz olsaydı valla şey yapardım kızlar, çok güzel olurdu. Kızlar ne söyleyeyim buna?
Kız bir şey söyleme, istemiyorum aşkım.
Sus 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 sus. Şov yap.
Ne yiyeceğiz kız? Neler dünyaları yedik ayol.
Ben diyetteyim. Ay uyku bastırdı sinirden ha. Oo yakışıklı Kerem, ne yapıyorsun Kerem? Teşekkür ederim Kerem. Hepinize teşekkür ederim kurban verene. Kerem teşekkür ederim. Seni dünyaca ünlü yıldız yaptım Kerem. Seni dünyaca ünlü star yaptım Kerem. Kerem dedin mi akıllarına ilk sen geliyorsun TikTok'ta Kerem. Diyor sesin kısılmış. Yok valla sinirden üzüntüden Leo. Yok tatlı istiyorum.
Ne istiyorsun?
Ay Hasoş, Hasan teşekkür ederim Hasan.
Aa, bu ne kız?
Çok teşekkür ederim Hasan.
Kız Hülya bununla P K yap, al sana buyur bak. Bu nedir ya Rabbi ya Resulallah. Kız beni, beni göre bunu görsünler aslında bana şey diyenler.
Bu kıza hep sütlü tatlılar var be.
Bu ne anam ya? Kız ağzına burnuna piercing takmış mı? Ne yapmış? Süzgece dönmüş. Çok yaşa Hira. Ay bu videolar ne kadar acıklı kız. Var ya, yarın konuşuruz sonra görüşürüz dememek lazım arkadaşlar.
Ne için?
Hani böyle bazen diyoruz ya yarın görüşürüz sonra konuşuruz. Yani bazen ne yaşıyorsanız o hisleri anında yaşamak lazım. Çünkü yarına bazen çıkamıyorsun yani.
Ne demek istedin aşkım?
Bir tane video paylaşmışlar da onu gördüm. Güzel yapmışlar yani.
Hmm.
Bak.
Birbirimize verecek hesabımız yok. İlk önce sen vazgeçtin benden. İkimiz de karar verdiğimiz hayatı
Değil mi? Ne kadar güzel. Bazı şeyleri
Birbirimize verecek hesabımız yok. İlk önce sen vazgeçtin benden.
yani bazı şeyleri ertelememek lazım yani.
Ne demek istiyorsun yani? Bu bir çağrı mı?
Ya of. <laughs> Hülya çık şu moddan artık.
Tamam tamam.
Lütfen.
Tamam canım pardon.
Lütfen.
Tamam pardon. Şey, boşluğuma geldi aşkım.
Yapmak isterim ne olur bak. Hey Hülya ya. Tatlı mısın?
Aa kapanmış.
Boş ver ya.
Ay biz geçen buradan... Hira!
Ee,
Kapalıymış geçen istediğimiz yer.
kız o adam o amcadan profiterol aldık ya, güzeldi de o kadar iyi değildi ya.
Ay çok kötüydü.
Şey içi böyle hazır krema gibiydi yani. O kadar iyi değildi yani.
Ne var?
Orası kapalıymış.
Orası değil miydi?
Şimdi ara, araba olsaydı ne güzel giderdik.
Hiç deme Pınar kız, araba olsaydı giderdik alır getirirdik.
Allah Allah.
Buralarda yok mu acaba açık yerler? Aşağıda pastane var.
Ben istemiyorum da yani.
Enerji mi kaldı bu moralle?
Aynen modu düştü.
Ev bok götürüyor. Yaşadığım sorunlarla kalkıp yalandan da oynayamam. Başım ağrıyor sinirden var ya, yemin ederim kafam zonkluyor. Bir demiş ki bok turu.
<laughs> Ay Allah seni yüzü versin bokturu.
Su teşekkür ederim aşkım.
Biri yazıyor bokturu, biri yazıyor lağım turu. Ay çok komikler ya. Kız çok güldürüyorsunuz beni ya yorumdakiler.
Başıma ağrı girdi kız.
Bak yine sabah oluyor. Sevgilim, sevgilim. İnan ki çok alırım. Ben şimdi kim bilir.
Sütlü tatlı mı istiyorsun, şerbetli mi?
Aşkım hiç fark etmez ya. Ben istemiyorum tatlı. Bırak söyleme.
Ya söyle sana söyleyeyim.
Vallahi istemiyorum. Çekirdek mekirdek yiyelim, bir şey yapalım.
Hadi hadi söyle, utanma.
Bir duygulardasın.
Profiterol falan mı seviyorsun?
Ne? Söyle bakayım.
Profiterol. <laughs>
Bir daha söyle, anlamıyorum. <laughs> Bir daha bir daha söyle.
Sen söyle. Sen söyler misin?
Bir daha söyle.
Allah aşkına sen söyle.
Ama ben bilmiyorum ismini.
Günahın boynuna söyle hadi. Allah aşkına beni koy.
Allah aşkına bir söyle.
Bak küserim.
Vallahi anlamadım. Bir söyle.
Söyle.
Olmaz.
Daha deli.
Ben ismini bilmiyorum. Bir söyle.
Çünkü sen de bilmiyorsun, sus.
Tamam bir söyle, bir daha söyle.
Hayır.
Vallahi söyleyeceğim. Söyle hangi tatlı? Bir söylesene.
Yok aşkım. Ya hadi Pınar, söylüyorsan söyle.
Biri yazmış Pınar taksiciyi özlemiş. <laughs> Bir daha söyler misin?
Sen söyle aşkım. Emin Şahin teşekkür ederim Emin. O ayakkabını gene giymiş misin? Bir ara geçen teknede ayakkabı giymiştin Emin Şahin, teşekkür ederim. Ayakkabıların çok güzeldi. Ya teşekkür ederim, kesene berekete.
Hülya söylesene tatlıyı. Tatlıyı söyle. Hadi.
Teşekkür ederim Emin Bey. Thank you. Thank you very much. <laughs>
Tamam ben bir kere söyleyeyim, sonra sen bir kere söyle. Hadi.
Söyle.
Pro.
E, internete baktın.
Vallahi bakmamışım.
<laughs> Allah canına.
<laughs> Bakmam ya.
Aa, yüzler.
Bakmadım, hayır bakmadım. Gel açık sayfalarıma bak, iki tane var.
Bak yemin ederim gitti.
Bakmamışım ya, bakmadım ya.
Şey <laughs>
Hayır. Ha söyler misin? Profiterol. Söyle.
yemin ederim gitti Google'ye baktı.
Aa evet. <laughs>
Google'a baktı, Google.
Tamam söyle bir kere. Profiterol de.
Anladık Emin Şahin.
Profiterol de. Profiterol.
Profiterol.
<laughs>
İnternete gitti, Google'a baktı.
Aa, vallahi bakmadım ya.
Google'ye.
Günahımı alıyor ne? Bakmadım cidden.
Ya Emin Bey teşekkür ederim. Çok sağ ol. O güzel ayakkabılarına selam olsun.
Biri, biri sana yazmış. O İngilizce'de, İngilizce'de level atlamışsın abla. <laughs> Ay, Hülya ya.
Ya Emin teşekkür ederim. Emin Şahin çok teşekkür ederim.
Ay. Ay Allah seni versin ya. <laughs> Hadi Hülya'ya bir aslan motor atın zıplasın ya. <laughs> Sen diyorsun ya zam geldi artık, yüksek yüksek şeyler atın. Ay Allah'ım ya. Aa kim diyor? Onu kim? Pınar sandalyelerin montajı kaldı. Ay Queen nereden biliyorsun aşkım?
Ay evet vallahi ya. Kız yarın işte gidince o sandalyeleri falan montaj yapacağım. Evet.
Neyi?
Şey ya çok güzel şey aldım.
Demiş Emin'in ayakkabı. Evet Emin'in ayakkabısı çok güzel. Emin Şahin. Teşekkür ederim.
Çok güzel şey aldım. Aa, ya çok güzel bar sandalye tabure aldım. Çok güzel. Yarın onların montajını yapayım.
Kimi alsak yayına pek alsak ya? Hem Mükremin de bana gelsin gene yeni olaylar çıkarın. Bu evden taşınıp müstakil bir eve geçeyim ondan sonra.
Biri yazmış ki sana Pınar'ı bahçede yıka. <laughs> Aslında bugün biz çok güzel şov yapacaktık arkadaşlar ama e, Hülya'nın modu yok ya. Yoksa şimdi mutfakta yıkanacaktık.
Valla Pınar yemin ederim hiç kişi halim yok.
Şu an modu gitti işte şeyden dolayı. Ay Meli hoş geldin aşkım. Diyor ki Pinon kapıdan ayakkabılarını al çalınacak. He kız çalarlar mı ayakkabılarımı? Aşkım yedi bin beş yüz lira ayakkabılarım.
Pınar daha da tatlı bak le.
Bilmiyorum ki nereden geliyor tatlı. Boş ver ya. İstemiyorum. Vallahi istemiyorum tatlı. Vallahi istemiyorum. Bak seninki gelmiş evlendim sevgilimi unutamıyorum valla.
Bu kadın kudurmuş eski sevgilisi artık nasıl yapmışsa onu parmak atmışsa. Nedense onu her yayınıma geldiğinde diyor eski, evliyim ama eski sevgilimi unutamıyorum. Bu nasıl bir aşkmış?
Eyvallah.
Diyor bir tatlı söyleyecek sabah oldu. Ya aşkım güzel bir şey yok tatlı. Ne bileyim böyle beğenmedim yani.
<laughs>
Beğenemedim ki. Bir ara Mekoş'la Aybüke buradaydı. Bir yerden istedik Pınar.
Ha? O değil de senin Y T L'ye giderken aldığın pasta neydi ya?
Güzeldi değil mi o?
Çok güzel. Onu kendimize alalım bir gün yiyelim kız.
O araba olsaydı gider alır gelirdik.
O pastadan alalım. Yani ben gerçekten pastaya normalde dandik krema koyuyorlar içine. Normalde yani krema, krem şanti.
Araba olsaydı gider alır gelirdik. Orası şimdi açıktır da.
O gerçekten şeymiş, e, güzeldi yani. İçine falan.
E Pınar söylemiyor ki zaten sipariş vereceğim. Ya tatlı ya şerbetli söyle ya baklava. Hangisini istiyorsan onu söyleyeyim.
Vallahi istemiyorum aşkım. Bırak ya. Başka bir şey yiyelim ya. Söyleme boş ver.
E başka zıkkım yok yok. Başka bir şey yok evde. Bok ye.
<laughs> İyi pis ya. Terbiyesiz.
E daha hadi söyle.
Lo istemiyorum ya. Saat on iki buçuk olmuş ya.
Pınar evde her gece görüyorum yayınlarda yiyorsun.
He vallahi yiyorum ben hani.
E
Hani senin cipslerin, çikolataların yatağın altı doluydu. Onu ne çabuk yediniz ya.
yürü gidelim alak gerek. Market bakkal buluruz bir yerde.
Allah Allah.
E
Burada var mı ki? Nerede var?
bilmem ki.
Sen şimdi cips çikolata. Aa, biz niye bugün almadık ya şeyden?
Ne bileyim.
Marketten niye almadık ya? Sen şimdi kim bilir ne duygulardasın. Belki de en güzel uykulardasın.
Kızlar da hediye atın, saatlik sıraya girelim. Şov yapmayın.
Rüyalar aleminde. Biri yazmış ki bahçeye masa kur orada yiyin.
Ay.
Iy. Iy. Kız Allah'tan kış ha, şu camlar mamlar kapalı yemin ederim.
Hasan teşekkür ederim Hasan.
Var ya.
Kurban verene.
Allah'tan şu kış da camlar kapalı. Yemin ederim.
Hasan çok teşekkür ederim.
Düğünüm var. Perşembe, pazartesi. Rüyalar aleminde yeni aşklar hevesinde. Hülya şey yapsana.
Hı. Biraz P K atayım. Bundan bir bok çıkmıyor. Bakayım kimi alayım. Ver bakayım.
Ben sevgiden mutsuzum.
Hmm.
Ona yaptın mı hiç?
Yok yapmadım P K.
Çok yani biraz saçma sapan konuşuyor.
Sen yaptın mı?
Ben daha o kadar yayın açmadım ki. Bir iki gün işte açtım. Bir saat kapattım. Ama çok kötü şey yapıyor ya. Hiç hoş konuşmuyor.
Diyor Can'la diyor P K. Can Begüt mü? Begüt mü? Su adı ne?
Ta- bilmiyorum ki hiç. Birkaç kere gördüm şeydeki keşfette gördüm. Hiç tanımıyorum, izlemiyorum da. Ay bu telefonların şarjları ne çabuk bitiyor ya.
Benim orijinal hesabım açılması benim psikolojim alt üst olur.
Ay vallahi haklısın, ne diyeyim. Ciddi emek var yani orada.
Orijinal hesabımı bekliyorum Pınar.
İnşallah yani.
İki buçuk milyonluk takipçi.
İnşallah açılır.
Hasan teşekkür ederim. Başım ağrı girdi kız Pınar.
Stresten işte.
Teşekkür ederim hediyeleriniz için.
Şey ağrı kesici hiçbir tane istiyorsan. Ha? Ay, bütün şeyi beğeniyorlar gülüyor.
Burcu teşekkür ederim aşkım.
Ay Melis'im kurban verene teşekkür ederim aşkım. Çok teşekkür ederim kurban verene canım bacım. Hadi gidelim markete.
Ne yapacağız markete gidelim.
Teşekkür ederim Melis'ciğim. Ya bunca izleyici herkes zengin mi ki siz herkesten hediye bekliyorsunuz? E ne yapayım kızlar mı? Zorla mı alayım hediye? Bir. Zorla mı alayım insanlardan hediye? Ayıp ya. Beni izleyenler benim gibi fakir ne yapsınlar?
Ayşe'cim söylüyorum Hülya'ya.
Biz fakir bir aileyiz.
Ayşe seni çok seviyormuş Hülya.
Kalk kalk gidelim kalk kalk.
Gidek gidek kalk gidek Adana'ya gel gidek. Adana sıcak derler. Rararira gel gidek. Melo şarkı söyle kız bize Melo.
Kalk ne yemek yapak? Şey ne tatlı getirek hadi kalk.
Yemek yapalım.
Aç değilim yani.
E tamam ki kalk o zaman kekmek alalım bir şey alalım. Melo şarkı söyle bize Melo. Burada mısın Melo?
Neredesin sen bakayım ya.
Kim kız?
O ne?
Sendeyim ya.
Melo kim?
Melo benim moderatör burada yayında senin. Dilara Melo ama var ya bak bizimkiler şey gibi böyle on numara. Senin moderatör hemen.
Diyor ki nefes değil. Bir yerde tatlı yok bulamıyoruz. Kalkın kızlar ben bir yayını kapatayım. Bir lavaboya mavaboya gideyim yayını açıyorum. Kurban verin on dakikaya geliyorum tamam mı?